Merhabalar Babatorik izleyicileri. La Liga yirmi ikinci hafta mücadelesinde iki Şubat günü Espanyol Levante'yi ağırlayacak evinde. Espanyol'un yükselişi devam ediyor ve bu yüzleri de güldürmeye devam ediyor. Zaragoza deplasmanından da bir puan çıkarttılar. İçeride de üç maç üst üste kazanmışlardı. Gerçekten son dönemde aldığı puanlar Espanyol'u on beşinciliğe taşıdı. yirmi iki puanı var şu anda ve hani bu gidişleri de devam edecek gibi duruyor. Gerçekten son dönemde iyi oynuyor Espanyol. Levante'ye baktığımızda ise onlar için hep aynı şeyleri söyleyebiliriz aslında. İçeride sağlam bir takım ama deplasmanlarda aynı görünümde değiller. Deplasmanda oynadıkları oyun çok değişiyor. Yani hani her takım deplasmanda biraz daha defansif oynuyor belki ama Malaga gibi, Levante gibi takımlar hani çok daha fazla defansif futbol oynamaya başlıyorlar. Deplasmanlarda çok daha farklı futbol oynuyorlar. Ee, o nedenle ben Levante'nin bu maçtan da pek fazla ümitli olduğunu düşünmüyorum. Espanyol çok iyi gidiyor. İçeride üç maçtır kazandı. Çok moralliler. Geçtiğimiz haftada deplasmandaki Zaragoza beraberliği onlar için önemliydi. Bence bu maçtan da bir üç puan alıp kendilerini iyice e, düşme hattının yukarılarına atacaklardır. Bu maça maç sonu bir diyorum.